Bir başka seyircimiz Murat Göncü, piyasada çok dolaşan, internette özellikle çok dolaşan bir şiiri soruyor bize. Diyor ki Yavuz Sultan Selim'in bir çeşmenin kitabesine yazdığı söylenen şiir hakikaten ona mı ait? Şiir ya da manzume şöyle: Kürde fırsat verme ya Rab, dehre sultan olmasın, ayağını çarık sıksın, asla iflah olmasın diye e, devam ediyor. Hepsini e, internette bulabilirsiniz. Şimdi bu şiiri bir kere Yavuz Sultan Selim'in e, yazması söz konusu değil. Çünkü Yavuz Sultan Selim'in zaten Türkçe yazdığı şiir sayısı, e, elimize geçen şiir sayısı bazı kıtalar, bazı beyitler halindedir ve bunlardan bir tanesi de ona atfedilen ama aslında ona ait olduğu e, şüpheli olan, hani beni bir gözleri ahuya zebun etti felek e, mısrayla biten şiirdir. E, beyittir. Dolayısıyla Yavuz'un böyle bir şiir yazması zaten e, e, mümkün değil. Kendisi şiirlerini Farsça yazmıştır. Farsça şiir yazan ve Farsça divanı olan bir padişah. E bir de buradaki kelimeler asla bir padişahın e, dile getirmeyeceği, asla bir padişahın ağzından e, çıkamayacak ifadeler. Bir padişahın nasıl şiir e, yazdığı, nasıl şiir kaleme aldığı, onların yazdığı şiir, divanlarda mevcut. Türkçeyi nasıl kullandıkları, nasıl bir felsefeye sahip oldukları orada açıkça görünmektedir. E, bu şiir diye ortada dolaşan çeşme kitabesi nereden çıkıyor? Bunu bir gazeteci bundan bir on sene kadar önce gazetesinde yazdı ve bir ünlü yazarımız vaktiyle güya bu şiiri, e, bu kitabedeki manzumeyi görmüş e, ve bu manzume o gördükten bir süre sonra silinmiş. Yani kazınmış. Şimdi böyle bir şey olabilir mi? Yani e, ben görüyorum bir manzumeyi, ondan sonra da diyorum ki bu manzume silindi, bu kitabe silindi, kazındı, ortadan kalktı. Yani belgeyi kendisinin ortadan kaldırmadığı ne belli. E, ve şu anda bunun ne bir fotoğrafı var elimizde, ne bir görüntüsü var. Sadece böyle bir çeşmeden bahsediliyor ve bu yüzden Osmanlı'nın Kürtlere karşı ayrımcı bir politika izlediği e, kanaati buradan çıkartılmak isteniyor. Asla böyle bir şey mevzu bahis değil. Osmanlı hiç kimseye ırkı, dini, dili için baskı yapmak gereğini e, duymaz. Ha, bir isyan olur, bir ayaklanma olur, vergi vermez, şu olur, bu olur. Onlara e, çeşitli cezai müeyyideler uygulanır. Tıpkı bugün de bir devletin yapması gerekenler neyse onlar yapılır. O ayrı bir şeydir. Ama devlet durduk yerde bir halkı karşısına alıp da onu tahkir etmek, ona hakaret etmek gibi bir tavrın içine girmez. Hele hele Osmanlı Devleti gibi çok milletli, çok dinli bir devlet buna asla e, tenezzül etmeyecektir.